Bir ters bahis sistemini karşınızdayım. Yeni bir sistem tanıtıyorum sizlere. Hep kazanan nokta com sitesidir. Buradaki sistem ters bahis oynayarak kazanç elde ediyoruz arkadaşlar. Üyelik oluşturduğumuz zaman üyelik bonusu beş dolar bonus alıyoruz her kullanıcı için. Her kullanıcı sadece bir kez alabilir bu beş dolar bonusu. Gruplarımızda kupon paylaşımı olduğu zaman eğer öğretmenlerin verdiği maçları, tahminleri oynarsak, kayıp edersek telafi olarak yatırdığımız miktarın yüzde yüzünü ve yüzde altmışını, yüzde yetmişini olarak telafi sonuç olarak geri kaybımızı alabiliyoruz. Bilginiz olsun. Burada referans kasarak beş dolar bonus kazanabilirsiniz. Burada acente merkezine girerek temsilci seviyesi. Ben burada e, otuz kişilik bir referans geçmiş kaydım var. Ve ayrıyetten burada e, yirmi kişiden ben totalde beş dolar bonus aldım. Ben buradan çekim yaptım arkadaşlar. Çekimi de size göstermek istiyorum. Şuradan hep kazanana basıyoruz. Ve orta ana sayfaya geliyor. Çekil dediğin zaman buradan buraya basıyoruz ve miktar olarak otuz giriyoruz. otuz girdikten sonra benim bakiyem olmadığı için şu an işlem ana sayfayı göremiyorum. Diğer ikinci sayfayı. Ama nokta geçmişine baktığın zaman ben buradan otuz dolar çektim. Yaklaşık bir nokta bir buçuk işlem ücreti kesti. Borsa hesabıma yirmi sekiz nokta buçuk olarak geçti. Yaklaşık bir on dakika on beş dakika sürdü. <clears throat> Buraya kayıt olarak her kullanıcı beş dolar bonus alır. Gruplarını da göstereyim. Gruplarında maç paylaşımı oluyor. Evet, hep kazanan yetmiş yedi grubudur. Burada arkadaşlar kupon paylaşımı oluyor. Öğretmenlerin verdiği kupon paylaşımları. Biz oynuyoruz. Oynadığımız, e, kupon kazancından yaklaşık bir nokta on beş sent, yani bir dolar on beş sent kazanıyoruz. Bu da kırk yedi dolar basarsan ve ayrıca yüksek miktarlar girersen bu miktarın senin için daha çok farklı olur. Mesela otuz sekiz dolara doksan üç sent. En yüksek kazancını göstereyim. Bakayım burada var mı?
Evet arkadaşlar, görebiliyorsunuz. Açıklamaları e, açıklama kısmında belirteceğim. Referans linkimi bırakıyorum. Buradan herkes üyelik alıp kendi referansıyla referans kasabilir. Ayrıca ciddi kazançlar elde edebilir arkadaşlar. E, hepinize hayırlı geceler, hayırlı günler diliyorum. Bol şans.